Babu fadli Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Peki bu Rabbena lekel hamd demenin fazileti nedir? Değeri nedir? Önemi nedir? Manasını anladık. Allah'ım, ey Rabbimiz, hamd, şükür, sena, övgü, takdir, hürmet, tazim sadece ve sadece sanadır ya Rabbi. Her şeyde yegane hamd edilecek, yegane şükredilecek olan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Çünkü bütün sebepleri yaratan O. Bu kainatı, bu alemi var eden O. Dolayısıyla sahip olduğumuz bütün nimetler, bütün imkanlar, bütün güzellikler Cenab-ı Hakk'ın lütfudur, ikramıdır, ihsanıdır. Dolayısıyla sadece ve sadece bunları yaratan Cenab-ı Hakk'a şükrederiz. Sadece ve sadece Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuruz. altmış beşinci hadisimiz Haddesena Abdullah İbni Yusuf Kâle ahbarena Malik. İmam Malik'ten yine Abdullah bin Yusuf kanalıyla müellifimiz rivayette bulunuyor. An Sümeyyin, an Ebi Salihin, an Ebi Hurayrete radıyallahu anhu. Bir önceki hadiste radıyallahu anhu ifadesi yazılmamış. Bu hadisi şerifte radıyallahu anhu ifadesi yazılmış. Demek ki muhaddisler bazen yazıyor, bazen yazmıyor. Ama İmam Ahmet bin Hanbel'in bu konuda güzel bir ifadesi var. Yazılsa da yazılmasa da değil mi sahabidir? Sahabiyi sevmek mecburiyetindeyiz. İster severiz, ister söveriz gibi talihsiz, yanlış, çarpık ifadeler bir Müslümanın ağzına yakışan ifadeler değildir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanı başında olan, onu görme şerefine nail olan, iman eden, cihad eden, onunla beraber vahye şahit olan insanlar, onunla beraber cihada katılan, onun ilim sofralarında, onun ilim meclislerinde yer alan insanlar, sevgi noktasında gönlümüzün en ücra köşesinde yer etmelidir. Onları sevmek mecburiyetindeyiz. Çünkü onlar hakkında kitabımız radıyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır ifadesini kullanmaktadır. Evet, radıyallahu anhu diyoruz. Ebu Hureyre gibi ilim erbabı, ashab-ı suffeden e, fakir, yoksul, Zeki, çalışkan ve hadis ilmine kendini vermiş, ömrünü vermiş böyle bir zat ve yüzlerce hadisi şerifi bizlere nakletmiş olan böyle bir zat, ismi anıldığı zaman elbette radıyallahu anhu ifadesi kullanılan, kullanılması gereken değerli sahabe-i kiramdan biridir. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki: İzâ kâlel imâmu semiallahu limen hamide fekûlû Allahümme Rabbena lekel hamd. Bu defa Peygamberimiz emrediyor. Tabi buradaki emir farz manasına bir emir değil. Buradaki emir sünnet anlamında bir emir. İmam Allah hamd edenin hamdini kabul eylesin diye ifade kullandığında siz Rabbena lekel hamd. Bir önceki hadis-i şerifte Rabbena ve lekel hamd. Burada Rabbena lekel hamd. Her iki rivayette doğrudur. Her ikisinin de tevcihi mümkündür. Semi'a işitti demek. Ama burada lam harfi ceriyle kullanılınca kabul etti anlamında. Tabi mazi sigası dua manasında kullanılmış. Dolayısıyla Allah hamd eden kimsenin hamdini kabul eylesin anlamında. E, bu bakımda bu yanlış tercümeler e, bu konuda kitaplarımızda maalesef zaman zaman nakledilmekte. Doğru tercüme nedir? Allah hamd edenin hamdini kabul etsin. İmam böyle dediğinde fekulu, siz şöyle deyin. Allahümme Rabbena lekel hamd. Allah'ım, ey Rabbimiz, sadece ama sadece sana hamd ederiz. Ve bunun sebebini de beyan ediyor. Fe innehu men vafaka kavluhu kavlel melaiketi gufira lehu ma tekaddeme min zembi. Kimin bu duası meleklerin duasına tevafuk ederse, rast gelirse geçmiş günahları affolunur. Daha önceki hadis-i şeriflerde amin duamız meleklerin e, duasına tevafuk ederse, rast gelirse e, geçmiş günahlar affolunur ifadesi vardı. E, burada Rabbena ve lekel hamdın sessizce içimizden söylenmesi e, tavsiye edildiğine göre Hanefi mezhebine göre amin ifadesi de sessizce söylenmelidir. Yani meleklerin duasına tevafuk etmesi demek mutlaka sesli okunacak demek değildir. Amin duası sahabe-i kiramın sesli okudukları vardır, sessiz okudukları vardır. Biz sessiz okudukları sünnet-i seniyyesini uygulamasını almışız.